3, 2, 1, 0.
Babam.
Hadi babacığım zıpla, top sende.
Baba.
Tamam. Tamam, ben seni çekiyorum babacığım. Ben de mi geleyim? Tamam. Kalktım hadi Barlas. Haydi şimdi zıpla Barlacığım. Tamam. Hadi kalktım oğlum.
Ben de geldim.
Barlas kalk. Hadi kalk. Haydi. Dur bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Bir.
Hoppa! İşte bu. Çak babacığım, çak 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 Barlas. Barlas.
Bir.
3, 2, Geldim babacığım.
Bir.
Hadi beraber. Hadi, hadi Barlas.
Babam.
Hadi gel. Hadi gel Barlas. Hadi. Hadi bir daha. Hadi. 3, 2.
2, 1.
He, bu istiyor ki beraber zıplayalım. Tamam. Sıkı tutun babaya. Babaya sıkı tutun. Babaya sarıl. Sarıl. Evet. Oo, batida. Oo, batida. Oo, batida. Oo, batida. Oo, batida. Tamam mı? Öpücük ver babaya. Babaya öpücük. Aa, vuruldum, vuruldum.